Herkese merhaba, Defneli Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle Udi hindi yağını inceleyelim. Udi hindi, Doğu Asya topraklarında yetişen odunsu bir yapıya sahip olan Udi hindi bir ağaçtan elde edilir. Bitkinin diğer adı öt ağacıdır. Yoğunlukla Çin'de yetişen bu ağacın her mevsim yaprakları vardır ve mevsim geçişlerinden etkilenmezler. Udi hindi daha çok yağ ve toz halinde bulunur. Şimdi bu mucize bitkinin faydalarına bir bakalım. Bilinen en güçlü antibiyotiklerden olan Udi hindi vücuttan mikropların atılmasında oldukça yararlıdır. Doğru miktarda tüketilmesi durumunda iltihap ve enfeksiyonların vücuttan atılmasını sağlar. Boğaz ağrılarına ve genel iltihaplanma durumunda balgam sorunu yaşayanlar, burun akıntıları ve burun tıkanıklığı gibi sorunların önüne Udi hindi ile geçebilirler. Udi hindi düzenli bir şekilde tüketildiğinde mide ağrılarına ve strese iyi gelir. Hafif dereceli yanıklar ve egzama hastalığında tercih edilen bir bitkidir. Cildi yeniler, maske olarak uygulandığında ölü derileri atar, lekeleri giderir. Cildin daha sağlıklı ve parlak görünmesini sağlar. Hoş bir kokuya sahiptir. Gün içinde çiğnenmesi ağız kokusu gidermede etkili olur. İçeriğinde udi hindi tozu, saf zeytinyağı, bal, zencefil, tarçın ve limon kullanılarak hazırlanan udi hindi yağı bağışıklık sistemini güçlendirmede de oldukça etkilidir. Şimdi sizlere bir önerim olacak. Bu bir reklam anlaşması değildir arkadaşlar. Udi hindi yağını üç yaşındaki kızım ve kendimde de kullanıyorum. Bebeklik nokta com sitesinden alıyorum. Eğer nereden bulurum diye düşünüyorsanız Bebeklik sitesinden temin edebilirsiniz. Yıllardır her ürününü güvenerek kullanıyorum. Hastalık dönemlerinde çocuklara bir hafta boyunca günde ikişer kez üç damla boğaza, birer damla burun deliklerine kullanabilirsiniz. Yetişkinlerde ise bir hafta boyunca günde üçer kez altı damla boğaza, üçer damla burun deliklerine damlatılabilir. Başka bir videomda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.